Feedback nedir? Feedback, kullanıcıların satıcıları değerlendirdikleri bir yorum sistemidir. Review'lar aralarındaki fark nedir? Review'lar, ürünün kalitesine ve eksikliklerine odaklanırken, feedback'ler satıcının olumlu ve olumsuz yanlarına odaklanır. Review, müşteriyi listeye çekmek için, feedback ise güvenini kazanmak için kullanılır. Ürün listelerken neye dikkat edilmesi gerektiğinden daha önce bahsetmiştik. Ama listelemek isteyeceğiniz ürünün hali hazırda belirli bir kalitesinin review'lar ile onaylanmış olması gerektiğini te- tekrar etmekte fayda var. Neden feedback bizim için çok önemli? Amazon içerisinde bir ürün aranırken alıcılar tarafından ilk başta iki şeye dikkat edilir. Bunlar benzer ürünlerin fiyatı ve listelerin aldıkları review'lar, yani yorumlardır. Bunlarda dikkat edilmesi gereken şey, listenin aldığı yorum sayısı bizim aldığımız feedback sayısına eşit değildir. Örnek olarak karşımızdaki ürünü inceleyelim. Bu liste toplamda kırk dokuz bin dokuz yüz yetmiş yedi re- review'a sahip. Fakat içerisindeki buy box'a sahip olan satıcı, hemen açalım. Son on iki ay içerisinde yüzde doksan dokuzu pozitif olan toplam dört bin iki yüz otuz altı rating almış. Sağ alt tarafta ise satış hayatı boyunca toplamda yirmi dört bin iki yüz on iki adet feedback almış olduğunu görebiliyoruz. Bu örnekte görebileceğiniz üzere hem ürünün ratinginin fazla olması hem satıcı feedbacklerinin fazla ve olumlu olması müşterinin içi rahat bir şekilde satın alım yapmasına olanak sağlıyor. Ama siz yeni bir satıcısınız ve bu kadar feedback sahibi değilsiniz. O zaman ne olacak? Yeni satışa başlayan bir hesapta Buybox sahip oranınız yüksek olsa bile satışlarımız yeterince hızlı gelmeyebilir. Bunun en büyük nedeni müşterilerin Buybox'a sahip olan kişinin feedback oranına da göz atıp satıcının güvenilir olup olmadığını teyit etmektir. Yani her şeyi doğru yapıp Buybox'a sahip olmuş olsanız bile yeteri kadar feedback sahibi olmadığınız için satış kaçırabilirsiniz. Peki yeni başlayan bir satıcı olarak nasıl feedback elde edebilirsiniz? İnternet üzerinde bu tarz servisleri veren bazı web siteleri mevcut. Fakat dikkat etmelisiniz ki Amazon her zaman şüphe uyandırıcı aktivitelere sahip hesapları suspend etmekten çekinmez. Bu seçenek yerine Amazon'un kendi içerisinde Manage Order sayfasında Amazon'un kendi içerisinde Manage Order sayfası içerisinden Edit Shipment içerisine geçerek görünen sayfada sağ üst köşedeki Request a Review butonuna tıklayarak satın alan kişiye Amazon'un otomatik bir mail göndermesini sağlayabilirsiniz. Tabii bunun garanti bir dönüşü yok. Ayrıca e, buradaki review kelimesi sizin kafanızı karıştırmasın. Bu mail gönderildiği zaman mail içerisinde sadece ürün için gerekli olan, ürün için istenen bir review yok. Aynı zamanda sizin satıcı hesabınızın bir satıcı olarak değerlendirilmesine de sağlayan bir link mevcut. Eğer dropshipping yapıyorsanız da Easy Inventory'nin toplu request gönderen bir sistemi var. Bunu kullanabilirsiniz. Bunun detayını da dropshipping eğitim serisinde görebilirsiniz. Her zaman söylüyoruz. İlk altı ay Amazon içerisinde çok değerli. Bu yüzden altı ay içerisinde ne kadar fazla feedback edinebilirsek gelecek bizim için o kadar iyi olacaktır.